Geçmişten bir ses daha sustu. doksanların arabesk kraliçesi, damar şarkıların kadife sesi, Güllü, trajik ve ani ölümüyle sevenlerini yasa boğdu. Daha birkaç gün önce çıkarttığı yeni şarkısının heyecanını yaşarken, oturduğu evin terasından düşüp, şüpheli bir şekilde elli iki yaşında bu dünyaya veda etti. Asıl adı Gültut'tu. on beş Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte İstanbul'un Kasımpaşa semtinde dünyaya geldi. Roman kökenli bir ailede büyüyordu. Bir erkek kardeşi vardı. Küçük yaşta evin yükünü omuzlamak zorunda kaldı. Çocukluğunu dertlerle tanıdı. Ancak içinde hep büyük ses vardı. Henüz ilkokul çağındayken evde radyoyla, teyple, plaklarla büyüdü. Gönül Akkor'un şarkılarını dinleyerek geçti günleri. beş yedi yaşlarında bile müzik ruhuna işlemişti. Ortaokul yıllarında sesim duyulsun hayaliyle küçük eğlence mekanlarında, düğün salonlarında sahne almaya başladı. Annesi başta karşı çıksa da kızının inadını bildiğinden sonradan destek verdi. on dört yaşındayken içkili mekanlarda sahneye çıkması magazin gündemine yansıdı. Bir Sabah gazetesi haberi şöyle aktarıyordu. on dört yaşında Gül, gazinocuların mesafeli durduğu bir gençti. İçkili mekanlarda sahne alamayınca düğün salonlarına yöneldi. Mecburen okulu bırakmak zorunda kaldı. Çünkü evi geçindirmek, kardeşine yardımcı olmak gerekiyordu. Sahne hayatı küçük adımlarla büyüdü. Düğün salonları, köy etkinlikleri,